Konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Bundan öncekinde canlılarda enerji dönüşümleri adı altında fotosentez, kemosentez ve solunum reaksiyonlarından kabaca bahsettik ve enerji ihtiyacının nelerden karşılandığını ve nasıl olduğunu gördük arkadaşlar. Bugün de fotosentezin asıl basamak basamak reaksiyonlarına bakacağız arkadaşlar, değineceğiz. İlkiyle başlayalım. Bir kere fotosentez olabilmesi için arkadaşlar ışık gerekli arkadaşlar. Bunu hepimiz zaten biliyoruz ve foto demek ışık parçacığı anlamına gelecek ve buradan sentez yapacağız. Klorofil pigmenti bu sentez için bizim için olmazsa olmazımız ve ototrof canlılar için gerekli arkadaşlar. Ototrof canlılar ışık kullananlar ve kullanmayan olarak ikiye ayrılıyordu. Kullananlara fotosentetik, kullanmayanlara kemosentetik adını vereceğiz. Ve ışık enerjisi yardımıyla her zaman dediğim gibi arkadaşlar inorganik maddelerden organik madde sentezlenmesinde kullanacağız arkadaşlar. Biz bu altını mor renkle çizdiğim ifadeyi yapabilmemiz için hem ışık enerjisini kullanıyorsak ki bunun için klorofil pigmentine ihtiyacım var. Hem de dediğim gibi ışık enerjisi kullanıyorsak bu işlemi yaparken işte biz buna fotosentez adını vereceğiz arkadaşlar. Mor kükürt bakterileri gibi bakteri grupları, işte siyanobakteriler gibi bakteri grupları, bazı arkeler, işte öglena ve alg gibi protistalar, bitkiler arkadaşlar bunlar fotosentez yaparlar. Bunu zaten biliyorsunuz ve şunu da hemen söyleyeyim. Bütün bitkiler yapmaz. Tam parazit olan bitkiler hariç dersin. Geri kalan bütün bitki grupları fotosentez yapar dersin arkadaşım. Devam edelim bakalım. Fotosentez ökaryotlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bakterilerde ve arkebakterilerde prokaryot hücre yapısı olduğundan dolayı bunlarda sadece klorofil pigmenti bulunuyor arkadaşlar. Ancak şeyde ise ökaryotlarda ise arkadaşlar ne bulunması gerekiyor? Kloroplast organeli olması gerekiyor. Kloroplast organeli klorofil pigmentiyle kıyaslandığı zaman çok daha büyük arkadaşlar. Kloroplast dev bir organel. İki katlı zarı var arkadaşlar. Çift zarlı organel. Klorofil ise bir pigment arkadaşlar. Bir nokta gibi düşünün. Yani kloroplastı dev ekran bir televizyon gibi düşünürseniz ekrandan yansıyan görüntünün her bir pikseline, bir noktasına pigment diyebilirsiniz arkadaşlar. Klorofili de bu şekilde renklendirip kafanızda canlandırabilirsiniz. Evet, bu organel bir bitkinin tüm yeşil kısımlarında bulunuyor arkadaşlar kloroplast ve kloroplast olan canlılarda klorofil kloroplastın içinde bulunur, dışında bulunmaz arkadaşlar. Bakteriler ve arkeler gibi fotosentetik canlı gruplarında eğer fotosentez yapacaksa klorofil pigmenti varken kloroplast asla bulunmaz. Buna göre notlarınızı alın.
Yapısında neler var? Şimdi kloroplastı inceleyeceğiz. Önce ben bu kloroplastın yapısını bir hatırlamam gerekiyor, işlemem gerekiyor. Daha sonra fotosentetik olayların nerelerde yapıldığı, ne gibi dönüşümler yapıldığına değineceğiz. Yapısında karbonhidrat, lipid ve protein var. Lipid dediğimiz yağlar arkadaşlar. Zaten bunlar bütün zar yapılarında var. DNA, RNA gibi organik maddeleri var. Buradan şunu düşünebilirsiniz. Hocam hücrenin içerisinde de kendi DNA'sı ve RNA'sı var. Evet. Zaten kloroplastın daha önceleri bir fotosentetik bakteri olduğunu düşünüp hücrenin içerisine girdiğini, burada mutualistik bir şekilde yaşadığı ve dışarıya çıkamadığını ve artık birbirlerinden faydalandığını öne süren bir hipotezle açıklanıyor bu. Buna dayanak olarak da arkadaşlar kendi DNA ve RNA'sının bulunduğu ve buna bağlı olarak kendi proteinlerini sentezleyebildiği görüşü de bunu destekliyor. Bu şekilde arkadaşlar bir yapısı var. Endosimbiyotik teori bu anlattığım şey. Aynı zamanda solunumda da aynı şekilde mitokondri içinde bunu düşünüyorlar. Burada anlatmadığımız şeylere bir bakalım arkadaşlar. Çift zarla çevrili olduğunu söylemiştik az önce bu şekilde. Ve içinde arkadaşlar sıvı dolu sıvı var arkadaşlar. Burada sıvıyı şurada göstermiş. Stroma sıvısı arkadaşlar olarak adlandırıyoruz. Ayrıca dediğimiz gibi kendine has DNA'ları var. İşte RNA'ları var. Burada RNA çizmemişiz. Bir tane RNA fark etmez. Şöyle bir RNA molekülü çizebilirsiniz arkadaşlar. Sorun değil. Kendi DNA'ları ve RNA'ları var. Yine ribozom organelleri var. Şurada protein sentezlemek için aslında bir sürü mavi nokta olarak göstermişler. Ve fotosentez için gerekli olan birçok enzim bu stroma sıvısının içerisinde bulunuyor. Daha detaylı bakalım arkadaşlar. Burada granum adı verilen çoğulu grana olan tilakoid dediğimiz yapılar var arkadaşlar. Bu tilakoidler arkadaşlar tek bir, mesela şöyle göstereyim. Şu bir <clears throat> bu arkadaşlar tek bir tilakoid olarak karşımıza çıkıyor. Tilakoid. Tilakoidlerin birbiri üzerine dizilmesine granum. Granumların çoğuluna grana deniliyor. Bir de şurada ara lameller var. Bakın şurada bağlantı noktaları var. Birbirleri arasında transfer yapabilmeleri. Ben bunları bonibon şekerlere benzetiyorum arkadaşlar. Ya da bazı kitaplarda bozuk paraya benzetiyorlar. Üst üste dizilmişler ve granumları meydana getirmişler. İçerileri tabii ki boşluklu yapı. O yüzden şurada bir enine kesitine baktığımız zaman, şöyle boyuna bir kestiğim zaman içinin boşluklu yapıda olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Böyle bir yapı arkadaşlar. Fotosentez sonucu üretilen ne amacımız var? Bizim glikoz üretmek. İşte bu glikoz Geçici olarak kloroplastlarda depo ediliyor ve daha sonra ihtiyaca göre gerekli proteinler burada sentezleniyor. İşte çekirdek kontrolünde sayısı artırılabiliyor. Arkadaşlar bu organeli düşündüğünüz zaman şu ekranın tamamını şey düşünebilirsiniz. Hücre, tamamı hücre, içinde bir organelin içini zoomlamış bakıyoruz. Normalde bunun dışarısında sitoplazma sıvısı var. İşte hücrenin kendi DNA'sı var, RNA'sı var, çekirdeği var. Endoplazmik retikulum, ribozomları, Golgi'si, bunların hepsi zaten var. Ökaryotik hücre tipine göre bu tabii ki değişecek arkadaşlar. Bir dakika, şurada önemli bir şey daha var. Bu ifadeyi göz ardı etmeyelim arkadaşlar. İhtiyaca göre gerekli proteinler burada sentezlenir dedikten sonra çekirdek kontrolünde sayısını artırabilir. Burası önemli. Kendi DNA'sı olabilir. Kafasına göre kendi sayısını artıramaz arkadaşlar. <clears throat> Merkezdeki çekirdekten emir aldıktan sonra sayıca kendini artırabilir arkadaşlar. Burası önemli. Tilakoidlerden bahsettik. Yeşil rengi veren, ışığı absorbe eden klorofil pigmentlerinden bahsettik. İşte bu tilakoid pigmentleri, klorofil pigmentleri tilakoid zarların üzerinde bulunuyor. Hemen şöyle numaralandıraraktan anlatalım. 1, 2, 3, 4 diyelim. Şimdi arkadaşlar 1 ile gördüğünüz yapı bir bitki hücresi. Bakın burada yeşil renkli olan arkadaşlar şurada minik bir halka içerisine alınmış kırmızı çizgiyle. Bu bir kloroplast organeli. Bakın kendi çekirdeği var. İçinde DNA'sı var. Şurada endoplazmik retikulum, burada koful, işte burada bazı ribozomlar, işte bunlar kendi dönüşümleri. Bak şurada mitokondrisi var. Önemli değil burası. Önemli olan arkadaşlar bunların şurası önemli. Şimdi buradaki kloroplastta 2 numaralı yerde bir zoom yapıyoruz. Zoom yaptık. Az önceki gördüğümüz şekil bu arkadaşlar. Kloroplast içerisinde bakın burada kırmızı renklen içeriye aldığımız bir granum molekülüne bir kere daha zoom yapıp üçüncü şekilde görüyoruz arkadaşlar. Tilakoidler üst üste dizilmiş ve daha sonra dördüncü şekilde de tilakoidin böyle tepelerden ve altından basık bir düz yapıda olduğunu arkadaşlar görmekteyiz. Bunu anlamamız için güzelce şekli irdeledik. Burada ara lameller de var arkadaşlar. Ara lameller bir önceki şekilde çok daha net görülüyordu. Burada da işte şurada biraz görülüyor arkadaşlar. Ara lamelleri de bağlanıp daha etkin yapıda oluşup böyle grana yapısını oluşturuyor arkadaşlar. Grana tabii ki çoğulu olarak karşımıza çıkıyor. Bunu defterinize çizebilirsiniz arkadaşlar. Burası biraz daha anlamlı.
Peki buradaki amaç ne? Fotosentez için baktığımız zaman güneş ışığı arkadaşlar geldi. Bu arada sadece güneş ışığı olmasına gerek yok. Doğal anlamda güneş ışığı. Normalde biz bu spot lambalar, ışıklar, ışıklandırmalarla da fotosentezin olduğunu belirtelim. İlerleyen konularda tekrardan buna zaten değineceğiz. Güneş ışınları geldi, yani fotonlar geldi arkadaşlar ve atmosferden karbondioksiti aldı. CO2. Doğadan suyu aldı. Buraya artık su yazmayalım. H2O diyelim. Suyun ve karbondioksitin alınıp bu adam glikoz sentezleme yapması işlemine tabi ışık da kullanacak arkadaşlar. Buna biz fotosentez diyoruz. Ve tabii ki atmosfere oksijen çıkacak. Yeri gelecek anlatacağım. Bu oksijen arkadaşlar suyun oksijeni. Ben bunu işaretlediğim zaman buradaki oksijenin de işaretli olduğunu görmüş bilim insanları. Ve demişler ki o zaman karbondioksitteki şuradaki oksijen burada atmosfere verilen oksijen değil anlamı çıkıyor. Burayı temizleyelim. Şimdi gelelim ikinci resmimize arkadaşlar. İkinci resimde şuna bakacaksınız. Karbondioksit ve suyu aldık. Klorofil pigmenti ve ışık enerjisiyle beraber glikoz ve oksijen sentezledik. Bu da basit bir fotosentez denklemi. 6 karbondioksit, 6 su, 1 mol glikoz sentezlendi ve 6 mol de oksijen açığa çıktı arkadaşlar. Burada da denklem denkleştirmesi yapılmış. Detaylarını tekrardan anlatacağız. Burada da yine dediğimiz gibi alttaki 3 çizilen 3. resimde ise arkadaşlar resmi çizebilirsiniz. Burada DNA var. Mesela RNA'sı yok. Kendine has böyle bir RNA çizebilirsiniz. Eksik bir şey var mı? Stroma, klorofil, ETS. Burada şundan bahsedeyim. Tilakoid zar olsun, grana olsun, granum olsun hiç fark etmez. Üzerinde kesinlikle klorofil pigmentleri var. Zaten bu adamları yeşil yapan klorofil pigmentleri. Elektron taşıma sistemi denilen bir sistemden bahsedeceğiz arkadaşlar. ETS'ler de bunun üzerinde bulunduğunu bilin. Evet, kabaca anlattık. Bakın yavaş yavaş sizi kademeli olarak tepkimelere götürüyoruz arkadaşlar. Fotosentezin kimyasal denklemine bakacağız. 6 karbondioksit, 12 mol su. Az önce tepkimede biz ne yapmıştık arkadaşlar? Hemen size oraya götüreyim. Bakın burada 6 mol su yazmıştık denklemde. Sağ tarafta ürünlerde hiçbir şey yazmamışız. İşte bu denklem aslında şu anda burada yıldız koyduğum bu denklemin sadeleşmiş hali. Normalde 12 mol su girer ve 6 mol su çıkar arkadaşlar. Bu şekilde bir denklemimiz var bizim. Tabi denklem denkleştirdiğin zaman hani ne yapıyorsun? Bunu çok da dikkate almıyorsun. 6 karbondioksit arkadaşlar ve 6 molde oksijen açığa çıkıyor.
Şimdi burada denklemin her iki tarafında su bulunması demek suyun hem tüketildiğini hem de üretildiğini gösteren bir ispatı olsun arkadaşlar. Denklem sadeleştirildiği zaman burada aşağıda gördüğünüz gibi arkadaşlar 6 tane karbondioksit su. Yani burada çok da suyun şeyi önemli değil yani. 1 2'ye 1 olması falan çok önemli değil arkadaşlar. Ama az önce en son çizdiğimiz genel denklem. Karbondioksit, su, ışık ve klorofil, sonra oksijen ve glikoz. Notumuza bakalım. Fotosentezde karbon kaynağı sadece karbondioksit arkadaşlar. Burası önemli bir not. Sınavlarda çıkabilecek detaylılıkta güzel bir şey. Karbondioksitin burada karbon kaynağı olduğunu lütfen göz ardı etmeyin. Zaten başka türlü nasıl karbon alabilir ki? Ancak hidrojen kaynakları 3 tane bizim hidrojen kaynağımız var arkadaşlar. Bu hidrojen kaynakları birbirinden farklılık gösterebilir arkadaşlar. İşte bu farklılık için neler var bakalım. Şimdi doğada bitkiler su kullanıyor hidrojen kaynağı olarak. Yine algler, yine siyanobakteriler suyu kullanıyor arkadaşlar. Burası bizim hidrojen kaynağı olarak suyu kullanmış örneklerimiz. Kükürt bakterileri H2S'i kullanıyor. Zaten burada anlayacağınız gibi arkadaşlar S dediğimiz olay kükürttür. Zaten adam bu kükürt gazını açığa çıkarttığından dolayı adı kükürt bakterisi ve son olarak da hidrojen bakterileri de hidrojeni kullanıyor. Burayla ilgili şuradaki tablo üzerinden bir kere daha konuşmak istiyorum arkadaşlar. Reaksiyonlarda arkadaşlar burada kükürt kullanılmış. Bu kükürtü kullandığın zaman, yani hidrojen kaynağı olarak H2S'i kullandığın zaman tabii ki kükürt gazı açığa çıkartacaksın. Eğer ki hidrojen kullanırsan, sadece H2 kullanırsan hiçbir şey yok arkadaşlar. Gaz çıkışı gözlenmiyor. Ancak H2O olarak hidrojen kaynağı suyu kullanırsan o zaman da doğaya oksijen gazı açığa çıkıyor ki bu zaten solunum için çok gerekli olan bir yöntem. Şimdi buradan toparlamamız gerekirse şunu söylememiz gerekiyor. Doğada hidrojen kaynağı olarak arkadaşlar 3 tane hidrojen kaynağı var. Ya H2O'yu kullanacağım, ya H2'yi direkt kullanacağım ya da H2S'i kullanacağım arkadaşlar. 3 yöntem var. Bunu anlatırken hangi canlı grubu hangisini kullanır buna da değinmiş olduk arkadaşlar. Şimdi burayı geçelim bakalım. Bu denklemlerden anlaşılacak olan nelermiş? Fotosentetik bakterilerin çeşitlerine göre 3 tane hidrojen kaynağı kullanılıyormuş. Buna lütfen dikkat edin.
Üçünün hidrojen kaynağına göre atmosfere verilecek olan yan ürünlere dikkat edin. Mesela H2'de hiçbir yan ürün yok. H2S'te kükürt var arkadaşlar. 3. Tamamında da asıl ürün glikoz. Glikoz molekülü burada arkadaşlar. Hepsinde ortak. Hiç yani oraya dikkat edin. Bakın benim dikkatimden kaçmıştı. Ve bilim insanları ağır oksijen atomunu işaretleme yapıyorlar. Bakın burada oksijen O18 ile işaretleme yapılıyor ve fotosentezdeki ürün olan bu oksijenin kaynağının karbondioksitteki CO2'deki O değil, sudaki oksijen olduğunu rahat bir şekilde buluyorlar. Bu notu da az önce söylemiştim. Burada da bir kere daha değinmiş olalım. Bu alttaki tablo arkadaşlar hangi atom hangi güzergahta gidip açığa mı çıkmış, yapıya mı katılmış görmeniz için olmazsa olmazınız güzel bir özellik. Şimdi buradaki karbondioksit dediğimiz CO2'deki hem karbon atomları hem oksijen atomları glikozun yapısındaki karbon ve glikozun yapısındaki oksijen olduğunu bir kere unutmayın. Bu bir. İki, suya geldiğimiz zaman zaten bunu az önce söyledik. Suyun oksijeni atmosfere verildi. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Ne kaldı arkadaşlar? Sadece buradaki glikozun yapısındaki hidrojen nereden gelmiş olacak? Zaten sol tarafta başka hidrojen kaynağı yok. Tabii ki sudan gelmiş. Şöyle temizleyelim. Ok işaretlerini iyi bir şekilde takip edin. Bunları böyle ok işaretiyle de gösterebilirsiniz gençler. Sağdan sola, soldan sağa doğru nasıl olduğuna bakarsınız. Peki bu ne için gerekli hocam? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar biyolojide soru sormanın ucu bucağı yok. Sana güzel bir kafadan uydurma bir şekil çizer, deney düzeni yapar. İşte düşün bir cam fanus, yanında bir kap içerisinde su koyar. Suyu buharlaştırır. O su buharından işte canlı oksijen alıp almadığını sorgular. Ya da bitkinin dibine su döker, oksijen atomu işaretlidir, hidrojen atomu işaretlidir. Gelir sana der ki bu hidrojen atomunu, bakın mesela bir örnek vereyim size. Kırmızıyla yapalım. Bak kolay bir şey. Diyelim ki ben buradaki hidrojeni işaretlenmiş olan bir su kullandım. Bitkiye döktüm. Diyorum ki sana bitkinin köklerindeki hücre zarındaki lipitte bulunur. Şimdi sen diyeceksin ya nereden gelecek bu? Bak şu şekilde sudaki hidrojeni işaretledin. Hidrojen glikozun yapısına geldi mi? Evet. Burası glikoz. Artık glikoz molekülü de işaretli. Glikozdan ben yağ da sentezlerim, protein de sentezlerim, DNA da sentezlerim, vitamin de sentezlerim, amino asit de. Sonuçta bitkiler müthiş dönüştürücülerdir. Bak bu şekilde istediği tarafı hikayeye çeksin. Sen zaten bu tabloyu biliyorsan dönüşümü çok rahat bir şekilde anlamlandırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugünlük dersimiz bu kadar olsun. Fotosenteze giriş yapmış olduk. Bundan sonra ışıkla ilgili bazı bilgilere bakacağız. Foton ne demek, yükseltgenme, indirgenme ne demek? Bunları anlamadan fotosentez reaksiyonlarını zaten anlamamızın imkanı yok. Daha sonra fotosentezin kısmen basamaklarına bakacağız arkadaşlar. Buraya kadarlık yerimiz böyle olsun. Defterinize notlarınızı alın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.